Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere Usta Tarifler Yemek Okulu'nda pastaneleri aratmayacak elmalı kurabiye nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Eğer sizler de bu lezzetli ve tadına doyamayacağınız bir kurabiye yapmak için hazırsanız buyurun yapım aşamasına başlayalım. Yapım aşamasında ilk başta almış olduğumuz üç adet elma ile başlıyoruz arkadaşlar. Elmalarımızın dış kabuklarını güzel bir şekilde soymamız gerekiyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde dış kabuklarını soymuş olduğumuz elmalarımızı rendemizin ince olan tarafında güzel bir şekilde rendelememiz gerekiyor. Aşama aşama videoyu hızlandırmadan izlerseniz bütün püf noktalarını birebir kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. üç adet elmamızı güzel bir şekilde rendeledikten sonra bir teflon tavanın içerisine katıp yarım çay bardağı toz şeker üzerine ilave ettikten sonra bunu güzel bir şekilde bir kaşık yardımıyla karıştırma işlemine devam ediyoruz. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız aklınıza takılan tüm sorulara cevap vermek niteliğinde yazabilirsiniz bizlere. Bakın, elmalarınız kesinlikle yağ kullanmıyoruz burada arkadaşlar. Bu şekilde püre haline aldıktan sonra bir çay kaşığı tarçın üzerine ilave ettikten sonra tekrardan bir iki tur çevirerekten pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Pişen elma, elmalarımızı kenara alıp soğumasını bekliyoruz. Ayrıyeten bu sefer diğer işlemlere geçiyoruz arkadaşlar. iki yüz grama yakın tereyağı veya margarin genişçe bir kabın içerisine kattıktan sonra iki adet yumurtayı sarısıyla beraber içerisine kırıyoruz. Bir adet yumurtanın beyazını ayırıyoruz arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı sirke ilave ettikten sonra içerisine diğer işlemleri yavaş yavaş ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt içerisine ilave ettikten sonra bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı olacak şekilde içerisine ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozu içerisine ilave edip elimizle bu işlemi yavaş yavaş karıştırmamız gerekiyor. Açıklama kısmında da ayrıyeten ne kadar malzeme kullandığımızı sizlere yazacağım. Dileyen kardeşlerimiz oradan da bakabilir arkadaşlar.
Unumuzu yavaş yavaş yoğura yoğura kontrollü bir şekilde katıyoruz arkadaşlar. Bizler burada beş su bardağı un ilave ettik. Her dökmüş olduğumuz unumuzu yavaş yavaş karıştıra karıştıra, yedire yedire topaklaşma kalmayacak şekilde güzel bir hamur elde edinceye kadar bu işlemi devam etmemiz gerekiyor. Kanalımızda A'dan Z'ye tüm tarifler mevcut arkadaşlar. Ara sıcaktan ana yemeğe kadar tatlıdan tuzluya tüm ürünlerimiz bulunmaktadır. Gönül rahatlığıyla bu tarifleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten malzemeleriniz zayi olmasın diye önce bizler deniyoruz, test ediyoruz. Ondan sonra sizlere tarif veriyoruz. Çünkü sizlerin malzemesi israf olduğu zaman bizler çok üzülüyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir hamur elde ettikten sonra diğer işlemlere yavaş yavaş devam ediyoruz. Vermiş olduğumuz ölçüler tam kıvamında, tam ayarında arkadaşlar. Kesinlikle hata yer vermeyecek olan malzeme listesi size veriyoruz. Daha önceden soğutmuş olduğumuz ve pişirmiş olduğumuz elmaların içerisine arkadaşlar çekmiş olduğumuz cevizlerimizi içerisine katıp bir kaşık yardımıyla karıştırma işlemine devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu iki katlı olan yağlı kağıdın ortasına kattıktan sonra elimizden güzel bir şekilde ince bir tabaka olacak şekilde yaymamız gerekiyor. Bazı yerlerde oklava veya merdane kullanabilirsiniz. Daha randımanlı, daha güzel bir işlem olabilmesi için. Buradaki püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar, hamurunuzun biraz ince olması küür küür olmasına sebep verecektir. Çok kalın da olursa hem görüntü bakımında hem de yenildiği zaman güzel bir kıvam olmayacağından ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Emin olun sizler de bunu yaptığınız zaman bir daha pastanede elmalı kurabiye almak istemeyeceksiniz. Her daim kendi kurabiyelerinizi evinizde gönül rahatlığıyla yapmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Ağzı geniş olan bir su bardağıyla bu şekilde hepsini aynı kararda kesmek için güzel bir yöntem. Sizler de bunu yaptığınız zaman Güzel bir sonuç alacağından emin olabilirsiniz. Böylece hazırlamış olduğumuz hamurlarımızın içerisine azar azar pişirmiş olduğumuz elmalarımızı içerisine yerleştirdikten sonra ağızlarını güzel bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Kapatmış olduğumuz kurabiyelerimizi daha önceden ayırmış olduğumuz yumurta beyazına önce bandırıp sonradan bizlerin elinde arkadaşlar badem vardı. File badem dediğimiz. Siz dilerseniz badem, dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Kurabiyelerimizin kenarlarını tamamen kapatmayacağız. Çünkü içerisinde elmalarımızı da içerisinde görükmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir yüzeyini önce yumurtaya sonra file bademlerine batırdıktan sonra daha önceden yüz seksen derecede ısıtılmış olan fırınımızda yirmi ile yirmi beş dakika arasında piştikten sonra çıkartıp ılıdıktan sonra üzerine pudra şekeri bir elek yardımıyla güzel bir şekilde her tarafını pudra şekeriyle kaplayıncaya kadar bunları serpmemiz gerekiyor. Sizler de yaptığınız zaman yorumlar kısmında nasıl olduğunu yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Çok şahane. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.